1993 yılından bu yana elektronik komponent sektöründe faaliyet gösteren Megasan, bugün sektörün lider firmaları arasında yer almaktadır. Kuruluş tarihinden bugüne dünya elektronik teknolojisindeki gelişmelerin sürekli olarak takibini sürdüren, yeni teknolojilerin yakın takipçisi olan Megasan, her türlü yeniliği Türkiye ve bölge ülkelerine güvenle sunmaya devam etmektedir. Müşterileri için ürettiği çözümlerle bir slogandan çok firma felsefesi haline gelen Megasan, müşteri memnuniyeti odaklı çalışarak güvenilir ürün çeşitlerini zamanında teslim etmekte ve bu ürünleri uygun fiyatlarla pazara sunarak Megasan markasını bugün bulunduğu yerden daha ileriye taşımayı hedeflemektedir. Müşterileri için elektronik komponent desteği konusunda farklı ürünlerin araştırmasını yaparak bu ürünlere yaptığı yatırımla stok bulundurma ve müşterilerine daha hızlı servis verebilme arzusu ve kararındadır. Yönetim ve operasyonel konularda güçlü mühendis kadrosuyla hizmet veren Megasan, Temmuz 2012 tarihinden itibaren Perpa Ticaret Merkezi'nde yer alan 1500 metrekarelik yeni yerinde daha hızlı ve daha güçlü bir şekilde hizmetlerini sunmaya devam etmektedir. 2000'li yılların başında ISO 9001-2008 kalite belgelerini alarak uluslararası uzman kuruluşlara kendini denetlemeye açarak sektöründe örnek marka haline gelmiştir. Türkiye'nin en geniş müşteri portföyüne ve alanında en geniş ürün stoğuna sahip olan Megasan, yurt dışı fuarlarını yakından takip etmekte ve ürün portföyünü her yıl yenileyerek bünyesine yeni distribütörlükler katmaktadır. Yüksek kalitede hizmet anlayışıyla hareket eden Megasan, en son teknolojik gelişme ve ürünlerinden müşterilerini haberdar ederek onların düzenli olarak ihtiyaçlarını analiz etmekte, kullanılan malzemeleri stoğa almakta ve ihtiyaç halinde müşteriye teslim etmektedir. Bu sayede müşterileri Megasan depolarını kendi depoları gibi kullanabilmektedirler. Megasan'da satılan ürünler hakkında konusunda uzman mühendisler tarafından teknik destek verilerek oluşabilecek herhangi bir teknik sorunda müşteriler mağdur edilmeden alternatif çözümler üretilmektedir. Dinamik ve tecrübeli insan kaynağına sahip olan Megasan, çalışanlarını kişisel gelişimleri için çeşitli seminer ve kurslarla yönlendirerek ilk yardım, satış eğitimi, sunum teknikleri gibi konularda müşterilerine kusursuz hizmeti sunmaktadır.
İhracat yönünü ağırlıklı olarak Orta Doğu ve Doğu Avrupa'ya yönlendiren Megasan, dünya geneline de hizmet vermeye devam etmektedir. Konusunda uzmanlaşmış Shenzhen ofisi, Çin ve diğer Asya ülkelerindeki fabrikaları ziyaret ederek gerçekleştirilen çalışmaları yakından incelemektedir. Megasan, kurum kültürüyle, farklılaşmış ürün ve hizmetleriyle her geçen yıl daha fazla firmanın tercihi olmak, bunu başarmak için rekabetin bir adım önünde kalmak, markalaşma ve verimlilikte ülkemizde öncü olmak hedefiyle hareket etmektedir. Bu hedefe ulaşmak için bütün çalışanlarıyla oluşturduğu güç birliği ve inançla yaşamınıza değer katmaktadır. Tanınmış markalarıyla, distribütörlükleriyle, çalışkan ve özverili ekibiyle ve güçlü stoğuyla tüm sektöre hitap etmekten mutluluk ve onur duymaktadır.